Biraz Şans ve Bir Bisiklet'in üçüncü bölümünden herkese selamlar. Yine Berlin'deyim. Geçen bölüm hatırlayacağınız üzere bisikletim çalınmıştı. Talihsiz bir olay başıma geldi. Neyse, bu vesileyle Berlin'de birazcık daha uzun kalıp şehri tanımaya çalışacağım ve bu esnada arkadaşlarımla vakit geçireceğim. Ee, bu bölümde de size Berlin'de bisikleti arama yolculuğumu ve gezdiğim, gördüğüm yerleri anlatmaya, tanıtmaya çalışacağım. Umarım sizler için de eğlenceli bir yolculuk olur. Ayrıca videomu beğenip yorum yaparsanız müteşekkir olurum. Videoma başlarken ayrıca bir teşekkür ekleyeyim. Emir, Özgecan ve Tunahan'a buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, bu süreç zarfında beni ağırladıkları ve yardımcı oldukları için. Bisikletimin burada çalınması da benim için ayrıca bir şans açıkçası. Hiçbir arkadaşımın olmadığı bir yerde çalınsaydı büyük ihtimalle başıma çok daha büyük işler açılacaktı ve telafi etmesi zor olacaktı. Neyse, eşeğini kaybet, neşeni kaybetme demişler. Lafı çok uzatmadan Berlin'de ne yaptım, nereleri gezdim biraz bundan bahsedeyim. Öncelikle bu gezide bana eşlik eden sevdiğim bir uygulamadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İsmi Atlas Obscura. Büyük ihtimalle bilenleriniz vardır. Seyahat ettiğiniz şehre ait kültür varlıklarını listeleyip haritada göstererek size rehberlik ediyor bu uygulama. Siz de etrafa daha fazla ağız açarak bakmıyorsunuz arkadaşlar. Üstelik bu hizmeti de ücretsiz olarak size sunuyor. Siz de şehrinizin kültür varlıkları hakkında bildiklerinizi paylaşmak isterseniz siteye yazılarınızla katkıda bulunabiliyorsunuz. Aynı zamanda haritada gördüğünüz gibi konu başlıklarına ayrılmış şekilde kültür varlıkları listelenmiş. Buradan ilgi alanlarınız içerisindeki lokasyonları kolayca filtreleyip görebiliyorsunuz. Siz de bir şehrin fazlasıyla turistik, klişe noktalarından fazlasını arayan meraklı biriyseniz bu uygulama tam size göre. Atlas Obscura'ya uygulamadan olduğu gibi web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Şimdi de bu uygulama sayesinde keşfettiğim bir anıtı sizlere göstereceğim. Burası Berlin Treptow'da yer alan Sovyetler Birliği Savaş Anıtı. Bu arada burayı seçmemin siyasi görüşümle hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Tamamen objektif bir şekilde burayı gezmekte karar kıldım. Burası aynı zamanda Sovyetler Birliği dışındaki en büyük Sovyet anıtı olma özelliğini de taşıyan bir yer. Bu arada şehirde iki tane daha Sovyet anıtı bulunuyor. Birisi Tiergarten'da, diğeri de Pankow'da.
Ama bu anıt diğerlerinden çok daha büyük bir anıt. Daha önceleri zaten mezarlık olması fikri varmış. Sonrasında Sovyetler bin dokuz yüz kırk dokuz yılında buraya devasa bir anıt inşa ediyorlar. Aynı zamanda Sovyetlerin diğer müttefiklerinden önce Berlin'e girmeleri hasebiyle de bu anıtın ayrı bir önemi var. Bilindiği gibi Sovyetler ve Batılı müttefikleri Berlin'i alma yarışında büyük bir mücadele içerisindelerdi. Hatta bu yarışı Sovyetler Birliği'nin kumandanları arasında gözlemlemek bile mümkündü. Şüphesiz Sovyetlerin Berlin'i önce ele geçirmeleri, savaş sonrası politikaları, toprak dağılımlarını, güç dengelerini tamamıyla etkileyen bir kırılma noktası oldu. Şimdi de birazcık anıtın fiziksel ve mimari özelliklerinden bahsedelim. Anıta girdiğinizde bu iki devasa kütleli, e, kızıl granitten yapılmış bayrak figürü sizi karşılıyor. Önlerinde de, e, demirden dökülmüş iki tane Sovyet askeri var. Yapısından ve içeriğinden de anlaşılacağı üzere anıt planı sosyalist gerçekçilik prensiplerine göre Sovyetler Birliği ve Kızıl Ordu'yu referans alacak şekilde tasarlanmış. Girişte bulunan bu iki devasa yapı geçildikten sonra bizi lahitler karşılıyor. Sovyetler Birliği on altı farklı sosyalist cumhuriyetten oluştuğu için bu bölümde on altı farklı lahit tasarlanmış. Her birini temsilen bir lahit bulunuyor. Lahitlerde savaş günlerine dair hikayeler anlatılırken sol taraftaki lahitlerde Rusça, sağ taraftaki lahitlerde ise Almanca diliyle açıklamalar bulunuyor. Lahitlerde savaş dönemine dair, e, tasvir edilen farklı konular var. E, ama bu konuların başında anavatan savunması geliyor. Onun dışında ölen askerlerin anılması ve savaş esnasında gösterilen kahramanlıklar da lahitlerde işlenen konular. Anıt için dönüm noktalarından bir tanesi de Berlin Duvarı'nın bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yıkılması olmuş hiç şüphesiz. Duvar yıkılıp Almanya birleştikten sonra anıt birkaç defa saldırıya uğramış. Saldırılar neonaziler tarafından gerçekleştirilmiş ve döneminin Demokratik Sosyalizm Partisi üç Ocak bin dokuz yüz doksan tarihinde yaklaşık iki yüz elli bin Doğu Almanya yurttaşının katılımıyla bir gösteri düzenlemiş. Bu gösterinin ardından anıt için anayasal koruma tahsis edilmişse de tahribatlar zaman zaman tekrarlanmış. Bu bilgileri de aktardıktan sonra anıtın merkezinde yer alan ana heykeli incelemeye geçelim. Sovyetler Birliği Mareşali Vasily Chuikov anılarında ana heykelin hikayesinden bahsetmiş. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Nazilerle çatışma halindeyken küçük bir kız çocuğu için hayatını riske atan çavuş muhafızı Nikolay Masalov'u anmak için tasarlandığını söylüyor, e, Vasily Chuikov.
Ana anıt Sovyet mimar Yakov Belopolski tarafından tasarlanmış ve on iki metre uzunluğa elli tonda ağırlığa sahip. Anıta çıkan merdivenleri takip ettiğinizde de anıtın altında bir anma odası olduğunu görüyorsunuz. Bu odanın içerisinde ressam Anatoly Gorpenko tarafından oluşturulan Kafkas ve Orta Asya halkları başta olmak üzere çeşitli halklardan temsilcilerin bayraklar taşıdığı ve çelenkler getirdiği yaklaşık sekiz bin farklı rengin bulunduğu bir mozaik bulunuyor. Gerçekten Sovyetler Birliği'ndeki mozaik işçiliğinin en güzel örneklerinden bir tanesi bu. Odanın tam ortasında kübik şekilde siyah cilalı taş üzerine kızıl parşömen kağıtlardan bir kitabın olduğu bir kaide görüyorsunuz. Bu kitapta Berlin Muharebesi'nde hayatını kaybeden kişilerin isimleri yazılı. Kaidenin hemen üstünde iki buçuk metre çapında bir zafer nişanı simgesi bulunuyor. Anıtın tasarımcıları buraya mimari bir nüans eklemeyi de unutmamışlar. Öyle ki bu simge yalnızca kapının önünde diz çöktüğünüzde görülür hale geliyor. Bu da bu anıt hakkında söylemek istediğim son şeydi arkadaşlar. Sonraki durağımıza geçiyoruz. Almanya'da bulunduğum süreç zarfının tam da Avrupa Kupası'na denk gelmesi benim için büyük bir şanstı. Kupa maçlarının büyük bir bölümünü muhtelif mekanlarda izleme fırsatım oldu. Tiergarten bu mekanlar arasında en güzellerinden bir tanesiydi hiç şüphesiz. Burası şehrin göbeğinde gayet geniş ve yeşillik bir alan. Tuna'nın tavsiyesiyle buraya maç izlemeye geldik. Bu vesileyle onun Berlin'de yaşayan Türk arkadaşlarıyla da tanışıp sohbet etme fırsatım oldu. İnsan gurbetteyken en çok bunun açlığını çekiyor arkadaşlar. Tabii bu benim kanaatim. Muhakkak arkadaşlarımız oluyor. Birçok farklı şey paylaşıyoruz. Belki sosyalleşiyoruz. Ama o aynı krizleri yaşamamış olma durumu, aynı kaos ortamını solumamış olma durumu benim kanaatimce bir anlamsal boşluk yaratıyor iki insan arasında. Tabii burada bireysel deneyimlerin çok, e, önemi var. Yani bunu genelleyemeyeceğim. Kendi deneyimlerim üzerinden aktarıyorum bunu. Ve burada farkındaysanız arkadaşlığı ve yakınlaşmayı birazcık kriz durumuyla, daha doğrusu birbirini sağaltmaya yönelik bir durum içerisinde değerlendirmeye çalıştım. Bu bağlamda Batı Avrupa'da özellikle gurbetçi olarak yaşayan bizim jenerasyon fertlerin birlikteliğini ve dayanışmasını da çok kıymetli buluyorum. Maça dönecek olursak Çek Cumhuriyeti karşısından zaferle ayrılıyoruz. Artık bundan sonrasını Berlin eşrafı düşünsün. Zira onları gürültülü ve uzun bir gece bekliyor.
Biraz da dümenden bisiklet arayalım. Sonuçta Berlin'de kalıcı değiliz. Bir an önce bisiklet bulup buradan çıkma niyetindeyiz. Öncelikle internetten bir arama yaptım arkadaşlar. Özellikle Kreuzberg ve Neukölln etrafındaki bisikletçileri araştırdım ve listeledim. Tabi bildiğiniz üzere Berlin çok büyük bir şehir. Bisiklet kullanıcısı da çok fazla. E, dolayısıyla bisikletçi de çok fazla. Bunlardan hangisine gitmeli, hangisi iyidir, hangisi daha iyi fiyat verir? Bu gibi konularda açıkçası deneme yanılma usulüyle yol bulmak gerekiyor. Ayrıca şehirde kurulan ikinci el bisiklet pazarları var. Bizdeki bit pazarı mantığıyla işliyor. Geniş bir meydanda herkes bisikletini getiriyor. Siz de oraya almaya gidiyorsunuz. Pazarlık da yapabiliyorsunuz. Ama ne yazık ki e, o bisiklet pazarının olduğu günü kaçırmışım. O da ayda bir olan bir pazar. Yani bir sonraki pazarı beklemek için de vaktim yok açıkçası. O yüzden de görüntüde gördüğünüz gibi bisiklet dükkanlarını dolaşıp kendime uygun bir bisiklet bulmaya çalışıyorum. iki yüz ila üç yüz elli euro arasında bisiklet bulmak mümkün. Ama çoğu racing ya da şehir bisikleti, yani ağır yük taşımak için uygun bisikletler değiller. Bu da benim arayışımı birazcık zorlaştırıyor açıkçası. Neyse bakalım bir yerlerden çıkacak. Son olarak da bir sanat festivalinden bahsederek videoyu kapatıyorum. forty-eight Hours Neukölln kırk sekiz saat içerisinde Berlin'in üç yüz otuz noktasında binden fazla sanatçının işlerinin gösterildiği bir sanat festivali. Ben de Berlin'de bulunduğum süreç zarfında festival kapsamında panayır ve konserlerden birkaçına denk geldim. Şimdi o konserlerden bir tanesiyle sizlere veda ediyorum. Biraz Şans ve Bir Bisiklet'in sonraki bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Know that I love you, but you still go away. Come back to me. Come back, come back. Each and every day. Arabella, my pretty little darling, please come home to me. Arabella, I saw you with a fella and I don't like the idea. No, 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 no.